Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu haftanın önemli uzay haberleri. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mars Araştırma Uydusu Umut yola çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Mars Gözlem Uydusu Umut, yirmi Temmuz günü Türkiye saatiyle sıfır elli sekizde Japon Mitsubishi firması tarafından üretilen H iki A roketi tarafından başarılı bir şekilde uzaya çıkartıldı. Mars transfer yörüngesine oturan Umut uydusu Şubat iki bin yirmi birde Mars'a ulaşıp yörüngesine girecek ve Mars atmosferiyle toz fırtınaları hakkında araştırmalar yapacak. Çin'in Mars robotu Tianwen bir başarı ile fırlatıldı. Fırlatma yirmi üç Temmuz günü Türkiye saatiyle sıfır yedi kırk birde Çin'e ait ağır yük roketi Long March beş ile sorunsuz bir şekilde gerçekleştirildi. Yaklaşık altı aylık bir yolculuk sonrasında Mars'a inmesi planlanan robot araç, Çin'in başka bir gezegene yolladığı ilk sistem olacak. SpaceX kurtarma rekoru kırdı. yirmi bir Temmuz günü Türkiye saatiyle sıfır otuzda yapılan fırlatmada Güney Kore'ye ait bir adet askeri haberleşme uydusu SpaceX'e ait Falcon dokuz roketiyle yörüngeye oturtuldu. Başarı ile tamamlanan görevde Falcon dokuz roketinin birinci kademesi ve uyduyu atmosferik şartlardan koruyan kaplamaların iki yarısı da sorunsuz bir şekilde kurtarıldı. Daha önceki uçuşların hiçbirinde bu üç bölümün üçü de kurtarılamamıştı. Progress uzay aracında yeni rekor. yirmi üç Temmuz günü Türkiye saatiyle on yedi yirmi altıda Kazakistan'daki Baykonur uzay üssünden Rus Soyuz roketiyle havalanan Progress yetmiş altı P uzay aracı, havalandıktan üç saat on sekiz dakika sonra rekor bir hızla Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlendi. Uçuş ve kenetlenmeyi tamamen otomatik olarak yerine getiren uzay aracı, istasyona iki nokta altı ton insani ve bilimsel yük taşıdı. Çin'den yeni gözlem uyduları. yirmi beş Temmuz günü Çin'deki Tayvan Uzay Merkezi'nden bir adet Long March dört B roketiyle yapılan fırlatmada iki adet Ziyuan üç gözlem uydusu ile karanlık madde araştırmaları yapacak iki adet bilimsel uydu yörüngeye fırlatıldı. Gözlem uyduları Çin coğrafyası başta olmak üzere dünyanın üç boyutlu haritalandırılması için yüksek çözünürlüklü görüntüleri elde etmek için kullanılacak. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış üç adet uçuş bulunuyor. yirmi dokuz Temmuz Proton Express seksen ve yüz üç görevi. Kazakistan'da bulunan Baykonur Uzay Limanı'ndan gerçekleştirilecek fırlatmada Proton roketi ile Rusya'ya ait iki adet haberleşme ve internet veri iletim uydusu yörüngeye oturtulacak. otuz Temmuz Atlas beş Mars iki bin yirmi görevi. Amerikan U L A firması tarafından üretilen Atlas beş roketi ile NASA tarafından geliştirilen yeni nesil Mars araştırma robotu Perseverance uzaya gönderilecek.
Daha önce de çeşitli sebeplerle ertelenen görevin bu sefer yapılması planlanıyor. Görev aynı zamanda bu sene Mars'a gönderilecek olan son araç olacak. otuz bir Temmuz Falcon dokuz, Starlink ve Black Sky görevi. otuz bir Temmuz günü yapılması beklenen kalkış, Starlink internet sistemini oluşturmak için yapılan dokuzuncu görev olacak. Fırlatmada altmış adet yeni Starlink uydusu ile Black Sky Global'e ait iki adet yer gözlem uydusu fırlatılacak. Bu görev çeşitli sebeplerle pek çok defa ertelenmişti. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.